Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tam yemek sepetinden alacakken bir markette denk geldiğim Petito'nun sos bomunu deniyoruz. Böyle bir paketi var. Bakın yemek sepetinde satılıyordu. 30 lira yemek sepetinde. Sonra ben isteyecektim işte. Babamdan, annemden falan. Neyse sonra daha istememiştim. Sonra bir markete gittim. BİM. Orada buldum. Hem de 25 lira. Petito'nun sos bomu yeni çıkmış. Böyle. Acaba fark var mı normal sos bomdan, çok merak ettim. Paketinde böyle Petito'nun şeyi var. Yüzü. Hani Petito var. <laughs> Petito'nun figürü var. Ay, açamadım. <clears throat> Açamadım lan. Buradan açınız diyor da. Heh, açtım. İlk paketi açmaya çalışıyorum da açamadım. Patlatacağım o zaman. Patla. Patlamıyor da oğlum, nasıl açacağım? Nasıl güçlü paketlemişler bunu ya. Buradan açınız dediği yerden mi açacağız illa? Açayım nasıl açılıyor. Direkt açıldı oradan ya. Neyse bakın. Şu şekilde görünüyor. Normal sos bondan bir farkı yok görünüyor olarak. Kokusu da biraz Petito gibi. Deniyoruz. Bu arada inşallah şartlar ve politikaları yemez. YouTube, ben ürün deniyorum ya. Evet. Petito'nun çikolatasından yapılmış. Beğendim. Dolgusu şöyle. Petito'nun çikolatası var. Ben bayağı beğendim. Siz de en iyisini nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Beni ilk siz izleyin. Bay bay, görüşmek üzere.